SEMRA ÜRE ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Bu hafta sizlerle 30 Ocak 5 Şubat haftasını konuşuyor olacağız. Evet, günler ne çabuk geçti değil mi? Ocak ayını geride bırakırken Şubat ayına da bu hafta itibariyle giriş yapıyor olacağız. Evet, bu hafta çok önemli haftalardan bir tanesi. Önüm geçmiş olan haftayı aratacak bir hafta olması açısından da önemli. Çünkü bu hafta 5 Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Burcu'nun 16 derecesindeki bir dolunay var. Ve bu dolunay etkisini çarşamba günden itibaren çok yoğun hissetmeye başlayacağız. Bu dolunay 8 Kasım'daki Boğa Burcu'ndaki ay tutulmasını aynı derecede tetiklemiş olacak. Evet, buradaki Uranüs'ün de dik açıda yer alması bu dolunay esnasında öngörülemez bir takım olayları da başlatmış olacak. Haydi gelin şöyle kısaca bir göz atalım. Daha sonra burçlarınız üzerinden, güneş ve yükselen burcunuz üzerinden bu hafta sizleri neler bekliyor onları da anlatmaya devam edeceğim. Şimdi hafta önemini 5 Şubat'ta gerçekleştirecek olan Aslan Burcu'ndaki Dolunay'la önem kazanıyor demiştim. Şimdi bu Dolunay önemli bir dolunay. Çünkü Güneş ve Ay karşıtlığına Uranüs dik açıda yer alacak ve yine burası Kasım ayında yaşadığınız olayları bir göz atmanızı sizden isteyeceğim. Aynı zamanda 8 Kasım'daki ay tutulmasının sosyal medyada diğer astrolog dostlarımın da anlattığı gibi tekrar o yayınları göz atmanızı da tavsiye ediyorum. Yani Kasım ayına benzer durumların bu dolunayla yaşanacağı bir döneme giriyoruz. Evet, haftaya Ay Boğa Burcu'nda başlıyoruz. Ve haliyle bizim gündemimiz, haftanın konusu parasal konular olacaktır. Özellikle maddi konularda kendimizi güvene alma ihtiyacımız bu hafta itibariyle daha çok artmaya başlayacaktır. Ancak ay günün ilk yarısı boşlukta yer alacak. Boğa burcunda fakat boşlukta yer alacak. Saat 11.34'te pazartesi günü ayın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber gündem değişmeye başlıyor. Gündem nasıl değişiyor? Şöyle kısaca size bundan da bahsedeyim. İletişim trafiğimiz bu süre zarfında artıyor. İletişim artıyor. Hem ticari faaliyetlerimiz, hem ulaşım, hem de hızlı haberlerin gündemde yer alacağı, haberleşmenin çok artacağı, önemli bilgiler alacağımız bir zaman dilimi özellikle 2 gün boyunca kendini belli edecek.
Evet, haftanın aslında ilk günü olumlu gelişmeler var. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Pazartesi, salı ve çarşambaya kadar aslında önemli işlerimize sarılabiliriz. Ne yapabiliriz? Merkür-Uranüs arasındaki güzel bir açı var. Bu da iletişimsel anlamda, ticari sektörde var olan işlerimizde farklı bir bakış açısı kazandırabilir bize. Orijinal fikirler bulabiliriz. Daha sıra dışı tanıtımlar yapabiliriz. Özellikle sosyal medya üzerinde veya internet üzerinde network bir ağdaysanız eğer çok ilginç bir bakış açısı kazanarak orijinal fikirler elde edebilirsiniz. Yine teknolojik konularda, bilimsel konularda dünya genelinde önemli gelişmeler ve haberler yer alabilir. Güneş ve Mars arasında da aynı gün olumlu bir açı var pazartesi günden itibaren. Yani bu Merkür-Uranüs arasındaki açı 3 gün boyunca aktif olurken Güneş-Mars arasındaki olumlu açı da 5 gün boyunca kendini gösterecektir. Evet, bu da bizim harekete geçmek istediğimiz alanlarda gökyüzü ben sizi destekliyorum diyor. Yani hangi konularda harekete geçmek istiyorsanız burada hareket enerjimiz oldukça iyi. Hiçbir işimizi aksatmadan güzel yol alabiliriz pazartesi ve salı günleri. Evet, hafta sonuna doğru özellikle çarşamba günden sonra biraz enerji değişmeye başlıyor değerli dostlar. Çünkü Güneş ve Uranüs arasındaki dik açı artık yaklaşan açı olduğu için kendini belli etmeye başlıyor. Aynı şekilde Venüs ve Mars arasında da bir dik açı söz konusu olacak. Açıkçası bu dolunay ve çarşambadan sonra ego savaşları, güç çekişmeleri, böyle bir parça böyle öne çıkmak isteyeceğimiz, kendimiz ispat etme çabaları da bu dolunayın etkilerinden bir tanesi. Bunun yanında global dünyada, dünya olarak baktığımız zaman, global olarak baktığımız zaman da liderler, liderler, dünya yöneten liderler, siyasi arenada yine güç çekişmeleri, yine önemli kararların açıklanacağı bir zaman dilimi olarak da karşımıza çıkmakta ve gündemi sert etkileyecek olan bu açıklamalarla bakalım neler yaşayacağız. Dolunay esnasında 26 derecede bir Başak Burcu yükselmekte. Oradaki sabit yıldızı ve Dolunay'ın aslında genel etkilerini size diğer yayında daha net anlatacağım. Burada kısaca söz etmek istiyorum. İş, hizmet ve sağlık sektörünü yakından ilgilendiren konular. Yine aynı şekilde alım, satım, emlak piyasasıyla ilgili konular. Yeni bir takım yasalar ve kanunların da gündeme geleceği bir dolunay bizleri beklemekte.
Ticari sektörü hareketlendirecek bir dolunay demiştim. Önemli kararlar alınabilir demiştim. Yine ülke olarak muhalefet kanadında bazı açıklamalar gündeme gelebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve milletvekilleri meclis içinde çatışmalar ve bazı gerginlikler bunları ülke piyasalarına, para piyasalarında etkileyebileceğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi zaten Şubat ayına girmiş olacağız. Şubat ayına girerken Ay ikizlerde girmiş olacağız Şubat ayına. Yani demek ki konumuz Şubat ayında bizim Türkiye haritasına baktığımız zaman daha 12. ev, kapalı alanlar, gizli alanlar, gizli konular, işte huzur evleri, yine sağlık sektörü, hastaneler, hapishaneler, çocuk esirgeme kurumu gibi konular gündemde yer alacak. Ama ayın o esnada Şiron'la olan güzel açısı da belki bazı yaralarımızı sarabileceğimizi de bize göstermekte. Lakin ülkenin gizli düşmanlarını da orada görebiliyoruz. Şubat ayının zaten ortalarından itibaren sonuna kadar da ülke içi gerginliklerin artacağı, özellikle yurt dışı kaynaklı manipülasyonların olabileceği, bunları daha önceki yayınlarımda bahsetmiştim. Böyle sınır komşularımızla bir takım atışmalar, bir hareketlenmeler, askeri hareketlenmeler de söz konusu olacaktır Şubat ayı içerisinde bizlerde. Evet, kolektif alanda sıkıntılı bir aslında dolunay dedim ama bireysel haritalarımızda da kontrol etmek gerekiyor. Özellikle 1, 4, 7 ve 10. evlerde sabit gezegenlerde bir yerleşkeleriniz varsa Kasım ayına benzer konular yine burada gündeme gelecektir. Bunun yanında ilişkiler arenasında bir takım sıkıntılar var. Yine güç çekişmeleri ve mücadeleli bir zaman dilimi. Evliliklerde ve ilişkilerde bir takım sonlanmalar, ayrılıklar gündeme gelebilir. Bu dolunayla beraber Merkür Mars karesi de bu şekilde çalışacak diyebilirim değerli dostlar. Evet, şimdi gelelim size burcunuza göre, yükselen burcunuza göre bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Öncelikle Koç, yükselen Koç. Bu hafta ailevi meselelerle ve onların acilen çözülmesi gereken konular ile haftayı başlatıyor olacaksınız. Motivasyonunuz yüksek olacak ama özellikle bu motivasyonunuzun, enerjinizin yüksek olması hem kendinize, kendi isteklerinize, işinize kolaylıkla yönlendirebileceksiniz. Oldukça hareketli, iş hayatı bakımından hareketli bir zaman dilimi. Anlaşmalar, imzalar, alım satımlar varsa bu haftanın konusu olacak sizler için. Yalnız riskli harcamalara, yatırımlara ve gereksiz harcamalarda biraz dikkatli olmanızı öneririm. Yani Normal aylık harcamanızın dışında bir harcama gerçekleşebilir. Yükselen boğa, güneş boğalar bu hafta haftaya iş hayatınızda sürpriz gelişmelerle başlayacaksınız. Böyle bir karşılaşmalarda söz konusu olabilir. Zaten bu Aslan Burcu'ndaki dolunaydan doğrudan etki alacak olanlardan olduğunuz için bu hafta <clears throat> ani bir iş teklifi alabilirsiniz mesela. Ya da ani bir kararla mevcut işinizden ayrılma ihtiyacı duyabilirsiniz. Bu tamamen doğum haritalarınıza özel çalışacaktır. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Bunun yanında işinize ilgili şehir dışı veya yurt dışı ile alakalı bir konular varsa bu seyahatlerde bu hafta gündeme gelebilir. Finansal konularda sürpriz bir gelişme söz konusu. Elinize bir miktar para geçebilir. Bu para nasıl geçebilir? Daha önce borç verdiğiniz bir para geri gelebilir veya alacaklı olduğunuz herhangi bir firmadan gecikmiş bir ödemeye de sahip olabilirsiniz veya bir gayrimenkulün satışından elinize para geçebilir. Sürpriz para gelişmeleri de bu hafta sizleri beklemekte. Sağlık olarak baktığım zaman da boğazlara ve alt solunum yollarına biraz dikkat etmenizi öneririm sevgili boğalar. Özel hayatınıza baktığım zaman da eş veya sevgiliden gelecek sürprizler var hayatınızda bu hafta. İlişkinizi daha farklı boyutlara taşıyabilirsiniz. Kısa bir tatil programı da eşiniz veya partnerinizle bu hafta itibariyle gerçekleştirebilirsiniz. Sevgili yükselen boğa, güneş boğalar. Evet, yükselen ikizler, güneş ikizler. Haftaya işinizle ilgili özellikle teknik detaylarla meşgul olmanızı gerektirecek durumlarla giriyorsunuz. İşte sosyal medya üzerinde çalışmalarınız varsa, internet üzeri işlemcilerde işinizi geliştirmeye yönelik veya büyütmeye yönelik girişimlerde bulunabilirsiniz. Tanınırlığınızı arttıracak, gelirlerinize artışa neden olabilecek bu tarz çalışmalar sosyal medya üzeri veya internet üzerindeki çalışmalarınızda karşınıza çıkacaktır. Hafta boyunca önemli görüşmeler sizleri beklemekte. Güçlü insanlardan destek alacağınız veya onlarla işbirliği içinde olacağınız bir hafta ve bir takım güzel fırsatlar yakalayacaksınız sevgili yükselen ikizler, güneş ikizler. Ancak rakiplerinize dikkat etmenizi öneriyorum veya hiç ummadığınız bir arkadaşınızda, güvendiğiniz bir arkadaşınızdan hayal kırıklığına sebep olabilecek olaylar gelişebilir sevgili ikizler, yükselen ikizler.
Efendim geldim Yengeç Burcu'na, yükselen yengeç, güneş yengeçler. Haftaya daha böyle farkındalığınızın arttığı duygularla başlıyorsunuz. İçsel dinamiklerinizin yoğun olacağı, ruhsal enerjilerle daha bir hemhasıl olacağınız, kendinizi böyle sorgulayacağınız, seçimlerinizi, kararlarınızı sorgulayacağınız, kendinizden yeni bir ben yaratmak için harekete geçeceğiniz bir haftayla başlıyorsunuz. Özellikle hafta başından itibaren gördüğünüz bir rüya veya görünür olan bir sembolik bir obje hayatınızı yeniden ele aldıracak. Lütfen çok dikkat edin. Sizin için evrenden çok güzel sembolik mesajlar var diyebilirim. İş konularında da bu hafta şanslısınız sevgili yengeçler. İş kurmak, işte işinizi geliştirmek veya parasal konularla ilgili yeni kaynaklar bulmak. Bunu yeteneklerinizle doğrudan alakalı olma ihtimali yüksek. Böyle olumlu dönüşler alabilirsiniz. Bunun yanında finansal konularda yine alacaklar varsa, borç konusunda hukuksal yollara başvurmanız gerekiyorsa eğer, bu hafta sizi bu konuda destekliyor gökyüzü. Sağlıkla ilgili de olumlu bir süreçtesiniz. Sağlığınıza takılmayın. Oldukça sağlıklısınız sevgili yengeçler. Evet sevgili aslan, yükselen aslanlar. Haftaya iç sesinizi dinleyeceğiniz, bugüne dek gözlemde kaldığınız konularda artık sağlıklı bir karar vermek durumundayım dediğiniz bir aşamada olacaksınız. Bürokrasi gerektiren işleriniz varsa, işte kurumsal ödemeler varsa, vergi, banka, acil ödemeler bu haftanın konularından biri olacak ve bunu kolaylıkla gerçekleştirebileceğinizi öngörmekteyim. Aslan Burcu'ndaki dolunaydan doğrudan etki alacaksınız ve Kasım ayında yaşadığınız benzer bir olayı da bu hafta itibariyle tekrar yaşayabilirsiniz. Hafta ortasından itibaren konusunda deneyimli kişilerden destek almak, yardım almak, parasal konularda yine destek alacağınız, destek bulacağınız, hatta ek gelir ve kazanç kapılarında bulacağınız bir hafta sizleri beklemekte sevgili aslanlar. Bunun yanında ortaklıklar, ortak şekilde hareket edeceğiniz mesleki alanlarda yenilikler de bu hafta söz konusu olacak. Özel ilişkinize baktığım zaman da aşk ve sevgi konularında sürpriz hediye ve sürpriz partnerinizle planlar da bu haftanın konularından biri olacak. Ancak sağlıksal olarak geciktirdiğiniz bir durum varsa, ertelediğiniz bir durum varsa bu hafta onu da gerçekleştirmenizi ayrıyeten öneririm.
Geldik Başaklara. Yükselen Başak, Güneş Başaklar. Haftaya işinizle ilgili konularda arkanızdan dönen entrikalar, dolaplar, sizden gizlenen konular, bunlarla karşılaşıyor olacaksınız. Bunlarla ilgili konuşmalar duyacaksınız. Gizli konuşmalar, sizin hakkınızda bir takım alınan kararlar. Bu biraz canınızı sıkabilir açıkçası sevgili yükselen Başak, Güneş Başaklar. O yüzden bu hafta başı atacağınız adımlara özellikle dikkat edin. Bilhassa evrak konularında, dosyalarla ilgili, imzalarla ilgili kontrolleri daha sıkı ele almanızı öneriyorum. Özellikle parasal işlerle ilgili bir alanda çalışıyorsanız muhasebe gibi bunlara çok daha dikkatli olmalısınız. Şüphe duyduğunuz konular varsa hayatınızın geneliyle alakalı bunları bu hafta ciddiye alın. Ve altta ne var, ne yok böyle kısaca kontrol etmenizi ayrıyeten de öneririm. Reklam, tanıtım, organizasyon işlerinizde hafta ortasından itibaren daha fazla zaman ayırmalısınız diyor gökyüzü. Çünkü işinizle ilgili yapacağınız her harcama size bu hafta parasal konularda bereketinizin artmasına neden olacaktır. Sağlık olarak biraz bünye alerjik olabilir. Yediğinize, içtiğinize bilhassa dikkat etmenizi öneriyorum. Bu hafta bunlar tetiklenebilir. Bunun yanında özel yaşamınıza baktığım zaman da sürpriz gelişmeler var. İlişkisi olmayanlar ani bir teklifle karşı karşıya gelebilirler. Yeni bir aşk çanları çalabilir. Mevcut ilişkisi olanlarsa böyle partneriniz tarafından veya partnerinize siz yapmalısınız bence. Küçük teklifler, sürprizler, böyle beklemede kalmamanız gereken, onu seviyorsanız bu hafta onu sevdiğinizi ilan edin gibi durumlar gelişebilir. Evet, geldik terazi ve yükselen terazilere. Haftaya enerjisi yüksek bir şekilde başlıyorsunuz. Bu hafta dinamiğiniz oldukça yüksek görünüyor. İşinizle ilgili konularda gerçekleşecek olan bu motivasyonunuzdaki artış seyahatleri gündeme getirecek. Ve bu seyahatlerde yeni insanlarla, yeni yüzlerle tanışmayı gösteriyor. Ve onlarla yeni bir işbirlikçiliği veya bir ortaklık söz konusu olabilir. Seyahatlerde tanışacağınız kişilerle. Özel hayatınıza baktığım zaman sürpriz gelişmeler, geçmişte aldığınız bir kararı tekrar sorgulayabilirsiniz.
Ve sizin o geçmişte aldığınız o yara, bir aşk ilişkisinden aldığınız yara, o hüzünler, o üzüntüleri geride bırakacağınız bir hafta. Bunlar size bir şekilde gökyüzü unutturacak güzel sürprizlerle. Daha sosyal olacağınız bir zaman dilimi. Çevrenizden gelecek yardımlar söz konusu, arkadaşlardan gelecek destekler söz konusu. Yalnız kıskanç kişilere karşı bu hafta ortasından itibaren dikkat edin derim. Özellikle iş hayatınızda rakip kişiler, rakibim değildir biz onunla ortak iş yapıyoruz dediğiniz kişilerden bu hafta kıskançlıklarına karşılaşabilirsiniz. İş ve para konularında genel olarak bu hafta rahatlayacağınız bir zaman dilimi. Bunun yanında evliliklerde bazı sorunlar varsa bu sorunlar da bitiyor diyebilirim. Sağlık olarak da gayet iyisiniz. Bedenen şifalanmaya başlıyorsunuz. Bu hafta böyle kişisel olarak kendi görüntünüze yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Ancak Güneş-Uranüs arasındaki dik açı muhtemelen sizi de olumsuz etkileyebilir. O yüzden estetik ve cerrahi operasyonlar için biraz dikkat edin ama saç kestirmek, işte böyle daha ufak bakımlar yaptırmak için de haftayı değerlendirebilirsiniz. Akrep burcuna geldik. Yükselen akrep, güneş akrepler, onları bu hafta ne bekliyor? Bu hafta çok rekabet, kıran kırana rakiplerinizle bir hafta geliyor. Kıskançlık enerjisi oldukça yüksek olacak bu hafta. Gizli düşmanlıklar gündemde olacaktır. Gizli rakipler, yine başarınızı kıskanan insanlar söz konusu olacaktır. Onların düşmanlıklarına tanıklık edebilirsiniz. İşinize odaklanmak, işinizdeki konulara odaklanmanız daha iyi. Detaylarda biraz boğulabilirsiniz bu hafta. Parasal konularda ekonomik tedbirler almanızı özellikle öneriyorum bu hafta. Borç vermek, borç almak, aman uzak durun bu hafta sevgili akrep, yükselen akrepler. Yasal bir sorunuz varsa bu hafta yasal konularda bir çözümlemeye gidebilirsiniz. O yasal konularda olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Sağlık olarak biraz psikolojik durumlar söz konusu olacak. Özellikle bu ailenizle alakalı geçmişte aldığınız yaralarla ilgili, ailenizden aldığınız yaralarla ilgili geçmiş acılarınızı böyle biraz hissedebilirsiniz. Belki de bu hafta bu geçmişte aldığınız yaraları şifalandırmak adına özel çalışmalar yapabilirsiniz. Veya ailenizden uzak durmak, size yara veren insanlardan uzak durmak da size iyi gelecektir diyebilirim. Bunun yanında Özel ilişkilerinize baktığım zaman da eş veya sevgilinizde daha çok sosyalleşeceğiniz, onun çevresi veya sizin çevrenizde, sosyal çevrenizde eşinizin veya sevgilinizin bir gafta bulunması, kullanacağı bir kelime veya bir sözün sizi incitebileceğini söyleyebilirim. Bu yüzden ilişkinize kısa bir mola vermek isteyebilirsiniz. Ve bu krizi yönetmek bu süre zarfında zor olacağı için bu krizden de kaçabilirsiniz sevgili akrep, yükselen akrepler. Evet sevgili yaylar, haftaya biraz zorluklarla devam ediyorsunuz. Geçen haftada bu zorluklar söz konusuydu hayatınızda. Bu haftada biraz zor bir süreç var. Fakat yakın çevrenizden alacağınız destek ve yardımlar da umudunuzun tükenmediğini, çabanızın devam edeceğini göstermekte. İşinizle ilgili değişiklikler gündeme gelebilir bu hafta. İşinizi tanıtacak reklam, duyuru ve faaliyetlerde bu haftanın konularından biri olacak. Karşımıza o şekilde çıkıyor. Finansal konularda satışa dair özellikle uzun süredir satılmayan bir mal varsa, gayrimenkul varsa o satıştan gelecek bir gelir sizi rahatlatacaktır. Sağlığınız konusuna baktığım zaman da diş sağlığınıza bu hafta dikkat etmenizi öneriyorum. Yeme içmede abartılar söz konusu olabilir. O yüzden kilo almaya da dikkat edin. Özellikle şekerli ürünlere karşı bu hafta biraz zaafınız olabilir sevgili yaylar. Evet, geldik sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklara. Haftaya güzel haberlerle başlıyorsunuz oğlaklar. Aileniz ve işinizle ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Gözden çıkardığınız bir malın satışını bu hafta gerçekleştirebilirsiniz. Ve elinize geçecek bu parayla mutlaka doğru bir yatırım yapacağınızı biliyorum. Ama zaten gökyüzü bu anlamda sizi destekliyor. Bir satıştan gelen gelirle güzel bir yatırım, ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz, dükkan alabilirsiniz. Güzel bir yatırım var. İş hayatınıza baktığım zaman da hafta boyunca önemli iş, görüşme ve imzalar bu haftanın ilk yarısı olarak oldukça destekleyici olacak. Sakın görüşmelerinizi iptal etmeyin, bahanelere sığınmayın. Bu hafta görüşeceğiniz her işten olumlu sonuçlar alacaksınız. Yani açıkçası parasal olarak şanslı bir hafta sizleri beklemekte. Özel ilişkinize baktığım zaman da eş veya partnerinizle ilgili sorunları düzeltebileceğinizi öngörmekteyim. Karşılıklı anlayış geliştirebileceğiniz bu hafta sizleri bekliyor olacak sevgili oğlaklar. Evet sevgili kova, yükselen kovalar bu hafta Yanlış insanlara güvenmenin sonuçlarını yaşayacaksınız demek istiyorum açıkçası. Ve bu kişilerin aslında size ne kadar zarar verdiklerini göreceksiniz. Eğer bir birlikte iş yaptığınız kişi ise bu veya bir yakınınızla parasal bir alışveriş söz konusuysa eğer veya onların birlikte ortaklaşa, aileden ortak bir işletmeniz varsa o gözünüzdeki perde kalkıyor ve gerçeklerle bu hafta karşılaşıyor olacaksınız. Bu olayların yaşanması, bir takım olayların yaşanması sizi üstse de zararın neresinden dönerseniz kârdır hesabını dikkate alın derim. Daha büyük kötü bir sonuçla karşılaşmaktansa bu hafta bunu görmek sizin için bence güzel olacaktır. Bunun yanında işinizle ilgili konularda bu hafta sizi çok çalıştıracak. Hedefinize ulaşmanız mümkün. Lakin radikal kararlar ve ihtiyaç olmayan alışverişlerden uzak durmanız çok çok önemli. Çünkü gökyüzü burada sizi uyarıyor. Parasal olarak kayıplar söz konusu olabilir diyor bu anlamda. Sağlık olarak baktığım zaman da varis, damarlarla ilgili problemler, yine dizlerle ilgili problemler oldukça hassas olacaktır bu hafta. Özel ilişkilerinizde kova ve yükselen kovalar. Partnerinizin sizden sakladığı bir konu açığa çıkabilir. Bu tabii ki konunun durumuna bağlı olarak bir takım kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. İlişkisi olmayanlar ise hızlı bir şekilde bir ilişkiye başlayabilirler. Bir flört hayatlarına girebilir. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. İlk etapta bu ilişki, bu kişi size cazip gelse de ilerleyen zamanlarda yanlış bir seçim yaptığınızı görebilirsiniz değerli kovalar. Eşinizin veya mevcut ilişkinizdeki partnerinizin sizden sakladığı durum ilişkinizde bazı kovalar için yol ayrımlarına gidebilirler. Evet, son burcumuz balık, yükselen balık, güneş balık. Bu hafta bugüne dek hayal ettiğiniz, çok uzun zaman önce özellikle hayal ettiğiniz bir konunun hafta başı karşınıza fırsat ve şans olarak çıkabileceğini size söyleyebilirim. Hafta başı çok şanslısınız ve bazı fırsatlar karşınıza çıkıyor. Uzun süre önce başvurulan bir iş veya bir eğitimden olumlu bir dönüş alabilirsiniz bu hafta.
Bunun yanında bir iş değişikliğine gidebilirsiniz ve gönlünüze göre bir iş bulabilirsiniz. Bunun yanında yurt dışı ile ilgili konular varsa oturum izni, vize gibi başvurulardan da olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Eğer işiniz elinizi kullanmanızı gerektiren bir işse değerli balıklar, beklenmedik sakarlıklar ve kazalara karşı lütfen dikkatli olun. Elinizle ilgili ellerle bir iş yapıyorsanız. Bunun yanında özel ilişkilerinize baktığımda da sabırsız davranışlar göstermemeye özen gösterin. Yine de ilişkilerinizle ilgili güzel gelişmeler, sürpriz gelişmeler ve olumlu görüşmeler söz konusu. Yine de ilişkilerinizi fazla idealize etmemeye özen gösterin. Evet değerli dostlar, bu hafta böyle. Gelecek hafta görüşmek üzere YouTube kanalımda. Dolunayla ilgili yazım sosyal medya hesaplarımda yer alacaktır. Güzel bir hafta olmasını diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.